Yarın.
Niye Mercs almış Corki?
Yarın sabah gideceğim. Eşyalarımı toplayacağım. Akşam geri geleceğim.
10 gün müydü? Yok, bir aydı değil mi?
Yay.
Bütlere kalan bir daha gidiyor mu bayramdan sonra?
Gidiyor.
Mal Sabri ya.
Ama benim bütüm yok büyük ihtimalle.
Oğlum sen yarın 7'de almadın mı bileti?
He.
E ne zaman sonra? Ne zaman gelişi ne zaman?
Akşam.
Akşam.
Gidip geleceğim mi hemen?
Evet.
Ya ben de onun şeyini söyledim de apar topar geldiği için eşyalarını getirememiş kanka. Hemen açıklayayım senin için.
Evet.
Yoksa bana da ilk onu sordu.
Ben de enayi diyecektim de neyse, dedesi
Teşekkür ederim yani.
Sonra burada killci aldım.
vefat etti diye bir şey demiyorum kanka.
Tövbe. Oğlum bak seni bulur boğarım.
<laughs>
Allah çarpsın öldürürüm bak. Bak bir gıdımlık canım var, onu da bana aldırtma Oytun.
Oy ne diyorsun oğlum sen, bak bodyci he.
Oo.
<laughs> Oğlum ayık ol lan.
Uy, adam spora gidiyor ha.
Alırım pazıların arasına seni.
<laughs> Oğlum ezerim lan
Bayılıyorum.
Hadi hadi oyunu kapat, oyunu kapat.
seni.
<laughs>
5 dakikada kusturarak canını alacağım, haberi yok ya.
Oy ne diyor kanka bu?
Oha.
Oğlum askerlikteki bebelere benzemez mi ben söyleyeyim. <laughs>
Oy.
<laughs> Ya.